Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bugün Minecraft'ta nasıl ev yapılır onu göstereceğim. Ama en güzel evlerden bir tanesini yapacağım size. Bir gün sürebilir. Bunu yapacağım sizler için. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Bir tane hamurdan gerekli bloklar olarak.
Anne.
Şöyle. Böyle bir kat böyle yaptık. Şurayı da şöyle yapalım. Bunu kıralım.
Oğlum ya hastalar yatıyorsa benim. Değilse yok.
Şöyle. Şurada şöyle yapalım. Geniş bir ev. Bunun tahtadan yapılışını da siz yapabilirsiniz. Ben şimdi örnek olsun diye demirden yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle, şöyle. Ben bunu diğer videomda büyüğünü yapacağım. Bir daha büyüğünü. Şöyle. Arkadaşlar bir de Clash Royale sandık açalım. Video yapacağım. Çekeceğim de. Şimdi. Şöyle.
Anne, hangi çantayla gideceğim?
Şimdi böyle yapacağım.
Hangi çantayla gideceğim?
Arkadaşlar.
Ne?
Şimdi şöyle, şöyle,
Şu siyah büyük.
Şöyle, şöyle, şöyle. Ay yanlış yaptım.
Bu.
Kapıyı sonra alırım. Kapıyı ne tarafa yapacağımı söyleyeyim arkadaşlar.
Söylediğinde ver. Anne düz yanına da koyayım mı? Düz yanını.
Ev yapamayanlar için yapılışını gösteriyorum.
Bunu da ön göze koydum.
Evet, şöyle.
Orta göze yani.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Orada alacağım mı derse gidince? Derse giderken alacağım mı? Ha? Anne.
Şöyle.
Neydi, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yukarıya isterseniz ben şöyle kapatayım. Yukarıyı böyle. Bir kapıyı da alalım.
Şöyle iyice gidelim.
Şeyleriniz, bizim deri montlarımız nerede ya? Dışarısı serin miydi?
Hayır.
Sıcak mıydı?
Sıcak.
Sıcak. Ay sıcak diyorum. Birazcık soğuktu.
Bizim o güzel deri montlarımızı ben nereye koydum ya? Size yakışıklı oğlum. Deri montlarınızı giydiren.
Şöyle. Şuraya siz isterseniz şey yapabilirsiniz. Getir, getir ve getir. Her şeyimizi kaybetmek istemiyorsanız uzaklaşacaksınız
Şu mavi ip olan şeyi giyeceğim ben.
Hayır olmaz. Onu giy.
böyle.
Ya.
Yürü git hele. Saçmalama. Şu hırkanı giydirem tamam hadi. Şimdi hırkalarımızı
Şöyle.
Çorap yırtık.
Tamam çorabını da değişek. Giy onu şunu.
Böyle yapıyoruz.
Değişmesek de olur.
Böyle buradan böyle görülür.
Değişmeyek.
Olsun rahat edesin getir değişem. Parmağın çıkıyor oradan. Şu.
Şöyle.
Fermuarını kapat Onur. Güzel.
Ya anne şeyden dolayı terasa çıkmaya yasakladın sen bize değil mi?
Şöyle.
Tabii canım gürültü yapıyorsunuz orada. 100 kere benim dikkatimi dağıttınız. Derse başlayamadım. Başlayayım çabucak bitirem. Benim sinirlerimi oynattınız orada. Adam gibi sessizce gezseniz bir şey demem.
Tamam sessizce gezsek.
Koy.
Tam sessizce gezin.
Dur.
Öyle koşmak moşmak yok. Çok kafanızı kırarım.
Verdi ve anne sen de
İkaz etmeyeceğim duydunuz mu?
Ben geçmeyeceğim terasa.
pencereden sakın bakmıyoruz.
Ben
Yani. Ben orada ders anlatamam.
Pencereden bakarsak ne olur?
Tamam. Oğlum dikkatim dağılıyor. Çocukların dikkati dağılıyor.
Sen bizi görmüş oluyorsun.
Tamam.
Bizi bağırıyor.
Arkadaşlar
Ne diyeceğini
Öbürlerine bakıyorum.
ev bu.
unutuyorsun.
Tabii aynen ders anlatamıyorum. O da uzun sürecek dersim bundan sonra da. Öyle şeyler yapmayacaksınız.
Evet.
Güzelce sessiz sessiz oturacaksınız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık tablet dondu. Ben donmamış da. Bir kapattım. Ben kapı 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 kapı. Ev bitti arkadaşlar. Bip, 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 bip. Bip, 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 bip. İyi günler.
Çişiniz var mı tuvaletiniz?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ha? Çişiniz tuvaletiniz var mı? Şunu bir baksam.